Kur'an ve hadislerle İslami hayat.
Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. 13 Şubat bugün itibariyle 3 aylara girmiş bulunmaktayız. Allah'ın rahmetinin, mağfiretinin, esenliğinin, bağışlamasının biz müminler üzerine oluk oluk, sağanak sağanak yağdığı gün ve gecelerdeyiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bugünlerde şu duayı çokça yapar. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bize mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına kavuştur. Bu duayı çok yapmamız gerekiyor. 3 aylarda ne yapalım? Recep ayında ne yapalım? Birincisi bu duayı çok yapacağız kıymetli kardeşlerim. Bugünlerin önemi, ehemmiyeti nedir? Bugünlere özel namaz var mıdır? Özellikle söylüyorum, bugünlere özel namaz kesinlikle yoktur. Mübarek gün ve gecelere ait özel 50 rekat, 100 rekat, 40 rekat, 20 rekat namaz yoktur. Benim farz namazları birikmiş onlarca kardeşim varken, kardeşlerimizin onlarca birikmiş kaza namazları var iken onlara nafile namaz yüklemenin akıllıca bir iş olmadığını ısrarla her zaman, her mevkide söylüyoruz. Değerli kardeşlerim, hocam benim hiç kaza namazım yok derse bir adam, arkadaşlar ona istediği kadar nafile namaz tavsiye ederiz. Ama kazalarımız var iken bu üç aylar içerisinde özellikle değerli kardeşlerim kaza namazlarımızı fullememiz gerekiyor. Oruç en azından 3 gün başında, 3 gün ortasında, 3 gün sonunda en azından tutarsak çok büyük sevaptır. Tamamını tutabilirseniz süper. Tevbe-i istiğfar çok yapacağımız işler. Kaza namazlarımız değerli kardeşlerim, hayır ve hasenat, Kur'an okumak. Kur'an. 3 aylara girdik, Kur'an'la haşir neşir olmak zorundayız değerli kardeşlerim. Etrafımızda aç, susuz, miskin, yetim, yetema varsa müthiş sevaptır. Gidip onların ihtiyaçlarını giderelim. Değerli arkadaşlar, başlarını okşayalım. Sıcak bir yemek yemelerine, çorba içmelerine vesile olalım. Pandemi süreci içerisindeyiz. Çalışamayan kardeşlerimiz var. Rabbim onlara yardım et demek yerine Rabbim seni beni onlara yardım etmek için görevlendirdi. Arkadaşlar, Allah bizi görevlendirmişken tekrar onları Allah'a havale etmiyoruz. Gidiyoruz, gücümüzün yettiğince elimizden ne kadar ne gelirse onların ihtiyaçlarını gideriyoruz değerli kardeşlerim. Yani bir günlük ekmek de olsa, 1 kilo şeker, 1 kilo un da olsa arkadaşlar gücünüz neye yetiyorsa mutlaka hayır hasanatta çevremizdeki insanlara bakalım değerli kardeşlerim. Rabbim Üç aylarımızı mübarek eylesin. Rabbim bizleri bu aylar içerisinde en güzel bir şekilde ibadet eden bahtiyar kullar arasına dahil eylesin. Selametle.